Hile oynayacağız. Yani ikinci bölüm. Ve ikinci bölümünü çekeceğim. Size nasıl indirildiğini gösterdim. Birinci bölümü attım. Şunu attım. Şeye bakıyorum arkadaşlar. Bir dakika bekle. Başlayacağım. Hemen gidip ilerleyelim. Hemen buradan geçemiyorduk. Hemen size göstermem gereken bir şey var. Eğer siz de oynuyorsanız, geldiyseniz videoma, ben size göstermem gereken bunu sakın çıkartmayın. Güzel bir şey. Bunu takın yani genellikle böyle güzel özel gücü var. Çok güzel. Yani öyle yok ediyorsunuz herkesi. Tabii o sizin tercihiniz. Ben sizin tercihinizi karışamam. Ama yani o iyi olduğunu söylemek isterim. Abone olmayı, bir like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet. Sevmedim. Şunu sevmedim. Şunu oynayalım. Tamam. Güzel. Batu! Batu! Gel. Gel beraber çekelim. Arkadaşlar yanında Batu var. Batu'yla beraber. Tamam gel beraber. Sen benim yanımda şey yaparsın. Arkadaşlar yanımda Batu var. Beraber oynayacağız. Yüklerim Batu'da. Kanalımda nasıl indirildiği var. Hemen ilerleyelim. Evet, güzel. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Batu?
28 level olacağız. 28 level olmamız da zor ya. Hemen onları da öldürelim. Evet, şu kaplanları öldürelim. Şimdi bunları öldürelim. Şimdi bu arada abone olmayı, like etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Doğru diyor.
Ben uzun zamandır 10 abone olmak istiyorum. 10 abone de dediğim gibi hileli Brawl Stars nasıl bilmiyorum.
İkimiz de zaten ikimiz de var, bir de YouTube'da paylaşacağız. Oo.
Şimdi böyle öldürelim bunu. Ay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Abone olmayı, like etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.